Subay askerini gelip arkadan şehit ettiği bir ülke değildir. Türkiye bir hukuk devletidir. Yanlış yapan bedelini öder, ödüyor ve ödeyecektir. Hata yapan bedelini öder, ödüyor ve ödeyecektir. Ama güvenlik güçlerini her olayda yargısız infazla suçlayanların, yani güvenlik güçleri bir şey yaptığı zaman hemen yargısız infaz, anında. Ama terör örgütü tarafından yapıldığı zaman hepsi beraber sarılıyorlar. Burada güvenlik güçlerimize yargısız infaza biz müsaade etmeyiz. Kusura bakmayın. Buna da kimsenin hakkı yok. Herkes de şu soruyu lütfen kendisine sorsun. 6 aydır Uludere'nin gündemde kalması acaba kime yarar sağlıyor? Kime neye zarar veriyor? Bu soru çok önemli. Bu konunun böyle istismar edilmesinden kim çıkar sağlıyor? Kim rant elde ediyor? Bu konuyu sürekli gündemde tutanlar, faturayı AK Parti'ye kesmek isteyenler acaba öbür taraftan kimin ekmeğine yağ sürüyorlar? Norşin katliamını 15 kadın teröristin kendi deyimleriyle korkak tavuklar tarafından yalnız bırakılmasını, teknik takipte var bu. Mağarada infaz edilen teröristleri 30 yılda ölmüş 40 binden fazla vatandaşı konuşmayanlar, sorgulamayanlar acaba bugün Uludere'de neden bu kadar hassaslar? Soruyorum. Eğer bu soruların cevabı verilirse işte Uludere anlaşılır. Herkes yargı sürecine saygı duymak zorunda. Medya, muhalefet partileri bu sürece saygı duymak zorunda. Pazar günü İstanbul'da da ifade ettim. Uludere üzerinden AK Parti'ye, hükümete hem de terörle mücadeleye karşı son derece sistemli bir operasyon yürütülüyor. AK Parti'nin, hükümetin terör sorununu çözmemesi, Kürt kökenli kardeşlerimin sorunlarını çözmemesi için son derece planlı bir kampanya yürütülüyor. Ben bugün size konuştum. Yani milletime konuştum. Bundan sonra da sadece ve sadece milletime konuşacağım. Biz Kürt meselesiyle ilgili 2005'te Diyarbakır'da konuştum. Ve ne gerekiyorsa üzerimize düşeni yaptık, yapıyoruz. Terör meselesinde sadece milletimizle hareket ettik. Yine milletimizle yürüyeceğiz. Partimizin programında Güneydoğu, Doğu sorunuyla alakalı 2 sayfalık metin vardır. Orada bizim bu politikamız bellidir. Ve buradan hareketle milli birlik ve kardeşlik projemizi oluşturduk, olgunlaştırdık. Bununla yola devam ettik, ediyoruz.
Bizi hedef alan, birliğimizi hedef alan, kardeşliğimizi hedef alan bu kampanyalara karşı çok dikkatli olacağız. Gençlerin kanıyla beslenen BDP'ye inat, akıl tutulması yaşayan CHP'ye inat, birilerinin elinde oyuncak olan medyaya inat, biz 14 Ağustos 2001'deki samimiyetimizle, cesaretimizle, gönül dilimizle fitneye, fesada mahal vermeden çözüm için mücadeleye devam edeceğiz.